Merhabalar, Emre ben. yirmi dokuz yaşındayım. Saçlarım yirmi yedi yaşından sonra dökülmeye başladı. Ondan sonra sosyal hayatta veya aynaya baktığımda kendimi gerçekten çok kötü hissetmeye başladım. Yani internette sürekli araştırıyordum ama hiçbir şekilde nereye gidip nasıl yapacağımı bilemiyordum. Arkadaşım sayesinde Gold City Hair ile tanıştım. Arkadaşımın tavsiyesi üstüne geldim. Sonra zaten beni ekibe yönlendirince ekip de gerçekten çok yardımcı oldu. iki bin yirmi bir Mart ayında, Mart ayının başında ekim yaptım. Şu an onuncu ayımdayım. Ee, Gerçekten ekim sırasında ve sonrasında ve hala da sürekli arayıp soruyorlar. Ekimden sonra kafama takılan her şeyi sorabiliyorum çekinmeden. Ve gerçekten çok cana yakın, sevimli bir ekip. Ekim hakkında gerçekten çok korkuyordum. Çok acılı falan filan diye. Ama gerçekten ekim sırasında umduğum gibi değil. Gerçekten çok rahat geçti ve ondan sonra gerçekten hayatımda çok farklı olmaya başladı. Uzun süre görmeyen arkadaşlarım, o yakın çevrem gerçekten çok şaşırıyorlar, seviniyorlar hatta benim için. Ben de aynaya baktığımda her gün kendimi daha da iyi ki yapmışım diyorum yani. Kendimi motive ediyorum. Benim için gerçekten hayatımın dönüm noktası oldu. Gerçekten çok teşekkür ederim Gold City Hair.